Nahnu a'lemu bima yekulune ve ma ente aleyhim bicebbar. Şüphesiz ki biz onların sana neler dediklerini biliyoruz ama sen onları bir şeye zorlayacak değilsin. Onların iman etmesi hususunda onları zorlama gibi bir lüksün yok. Peki ne yapma durumundasın? Fezekkir bil Kur'ani men yehâfu va'id. Senin görevin Allah'a karşı haşyet duyan, korku duyan, bu kitabı dikkate alan kimseleri hatırlatıyor veyahut da uyarıyor olman. Allah Azze ve Celle bu şekliyle Kaf suresini bitiriyor. Başında Kaf vel Kur'anil Mecid demişti. Kim yüceliği, azameti istiyorsa ancak bu Kur'an'la sahip olur demişti. Sonunda diyor ki bu Kur'an ancak onun yanında olanlara fayda verir. Ve bu şekliyle bu sureyi tamamlıyor ve bitiriyor. Müşriklere bu şekliyle son uyarısında bulunuyor. O yüzden bugün herhangi bir kimsenin bu Kur'an'dan etkilenmiyor olmamasının temel sebebi ona hakkı arar gözle bakmamasının olması. Eğer kim bu Kur'an'a hakkı arar gözle bakarsa, hakikati araştırarak bakarsa şüphesiz ki hakikati bu Kur'an'ın içinde bulacaktır. Çünkü Allah Azze diyor: "Fezekkir bil Kur'ani men yehâfu vaid." Kur'an konusunda Kur'an'ı dikkate alan kimse ancak o uyarılardan nasihat alabilir. Sen de asıl hedefin onları uyarmak, ondan yüz çevirenleri değil.